Merhabalar, bugün sizlere lezzetli kavurma nasıl yapılır onu anlatacağım. Marketten aldığımız ve birçok para ödediğimiz kavurmayı evde kendi yöntemimizle yapmak mümkün. Öncelikle 250 gram kadar kuyruk yağı veya iç yağ diyeceğiniz yağdan kullandım. Benim kullandığım et biraz yağlı olduğu için daha az kullandım. Bu miktarı daha çok da tutabilirsiniz. Yaklaşık olarak 250 gram kadar kuyruk yağı, 3 kiloya yakın da et kullandım. Kuyruk yağını tencerede hiçbir yağ eklemeden sadece kavurdum. Kendi yağını salıp kavrulana kadar da işleme devam ettim. Etleri böyle kuşbaşından biraz daha büyük olacak şekilde doğradım. İçine bir miktar kemik de ekledim. Ardından ben o kemiklerin etlerini de sıyırdım. Ayrıca kemiklerin içindeki ilikler de eklenince ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi kavrulan kuyruk yağının üzerine etleri ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Yüksek ateşte, özellikle yüksek ateşte olmalı ki etlerimiz sulanmasın. Ve normalde et pişirirken mühürleme işlemi yapıyoruz. Eti önce kızgın bir yağda kızartıyoruz. Aynı şekilde yüksek ateşte kendi yağıyla eti kavuruyoruz. Yaklaşık bu yarım saat kadar sürdü. Sürekli karıştırmadım ama ara ara karıştırdım. Şimdi etler biraz pişmeye başladı. Biraz pişmeye başlayınca bu sefer suyunu salacak. Bu esnada bir adet soğanı içine ekledim. Bu da tamamıyla lezzet katsın diye. Sonra içinden çıkartabilirsiniz fakat ben uzun süre pişirdiğim için soğan içinde eridi. Şimdi gördüğünüz gibi etim suyunu salmaya başladı. Bu aşamadan itibaren ara ara karıştıracağım. Ocağı mümkün olduğunca en kısık dereceye, sadece tencerem kaynayacak kadar en kısık dereceye getiriyorum ve kapağını kapatıyorum. Şimdi yaklaşık olarak 4 saate yakın pişirdim ben etimi. Ete tuzu kesinlikle piştikten sonra ekleyin. Çünkü etin sertleşmesine neden olur, aynı zamanda geç de pişirir. Etinizin piştiğini anlayınca üzerine tuz ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. Şimdi suyunu çekmeye başladı. Çekmeye başlayınca bu sefer yağını salmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi üzerindeki etler tamamen sıyrıldı. Kendi yağıyla kavurmaya devam ediyorum. Benim toplam kavurma sürem 4 saate yakın sürdü. Ara ara karıştırdım en kısık ocakta. Şimdi pişmesini göstereceğim. Bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Etimin sıcaklığı geçti. Artık dokunabileceğim hale geldi. Şimdi streç folyoyu serdim. Üzerine bir miktar etten koyuyorum.
Kendi istediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Streç folyoyu sarınca mümkün olduğunca çok sıkı sarmaya çalışın. İçinin daha güzel tutmasını sağlıyor. Kenarlarını özellikle kapatalım ki taşmasın. Birkaç kat boyunca sarmaya devam edebilirsiniz. Sararken bir yandan da sıkıştırmaya çalışın. Sıkı olacak şekilde hallettik biz. Toplamda benim 2 tane çıktı bu şekilde. İstediğiniz kadar dondurucuya koyup istediğiniz zaman çıkartıp tüketebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.